Bayan erkek pijama takımı isteyebiliriz. Çocuk malzememiz çok değil mi abla?
Evet.
Şey isteyebiliriz. Kişisel makası onlar bitmişti galiba.
Evet, bunlar evet az.
Evet. Onlar da zaten hayırseverlerimiz getireceklerini söylediler kısa zamanda.
Tamam.
Onları da temin edersek.
Ayakkabı ve terlik.
Burada işte 10 yaş grubuymuş bu. Evet. Ve genelde gelen ürünler koton ve pamuk içerikli olması da çok güzel.
Evet, evet.
Yani çok güzel.
Kaliteli. Teşekkür ederiz. Evet.
Evet. Sağ olsunlar.
Gerçekten kaliteli ve güzel, öyle kullanılmayacak hiçbir malzememiz yok.
Evimizde çocuklarımız sağ olsunlar.
Evet.
Kayseri zaten maşallah hayırseverleriyle gerçekten ünlü değil mi yani?
Teşekkür ederiz.
Hiç şey oluyordu ilk açıldığında aniden doğuma gelmiş anne babalar yanlarında bez olmuyordu.
Evet.
Ya da işte almadık, erken doğum oldu falan. Biz öyle olunca hemen buradan tedarik ediyorduk.
Evet. Evet, yine aynı şekilde devam ediyoruz.
Yine aynı şekilde.
Aynı zamanda yeni doğan çocuklar için
Evet. Kızılay tarafından gönderiliyor doğum bohçaları da. İşte bir bebek yeni doğduğu zaman ihtiyacı olan tüm malzemeler burada mevcut. Battaniyesi, şampuanı, bebek
pamuk.
pamuk, anne için bir iki kişisel bakım malzemesi.
Evet, numaralandırdık biz onları.
Hepsi ayrılıyor, numaralandırıyor. O kolde ne var abla?
Biberon var.
Biberonları var.
Biberonların bir kısmı burada.
Şu Kızılay kolisinde ne var abla?
Bunda şey var, çocuk örgü örgüler var.
Örgüler.
Çocuk örgüleri var.
Çok güzel.
Kendi emekleriyle ördükleri örgüler bunlar.
Çok güzel. Evet. Hiç kullanılmamış oldukları zaten belli.
Sağ olsunlar. Aynen. Hı hı.
Sıfır oldu.
Kayseri Şehir Hastanesi'nde yatarak tedavi gören yüzlerce hastanın ihtiyacını sosyal market birimi tarafından temin etmekteyiz. Kimsesiz, yoksul, engelli, acil şekilde hazırlıksız gelen hastaların hastane içindeki ihtiyaçlarını sosyal market birimi tarafından karşılamaktayız. Hastanede yattığı sürece kıyafet, iç çamaşırı, terlik, kişisel bakım malzemesi, koltuk değneği gibi ihtiyacı olan hastalar ihtiyaçlarını servis sorumlu hemşiresine bildirmekte. Sorumlu hemşire tarafından sosyal markete bir liste iletilmekte ve bu listedeki ihtiyaçlar sosyal hizmet uzmanlarında onay alındıktan sonra taşıma personeli aracılığıyla hastalarımıza ulaştırılmaktadır. 5 Şubat 2023 tarihinde hizmete açılan sosyal market 6 Şubat depremleri boyunca da yüzlerce depremzedeye aralıksız olarak hizmet vermiştir. 2024 yılında 1980 hastanın ihtiyacı karşılanmıştır. Projemizin amacı ihtiyaç sahibi olan hastalarımızın ihtiyaçlarını devlet tarafından giderip mağduriyetlerini ortadan kaldırmaktır ve yardımlaşmanın toplumumuz için önemini bir kez daha vurgulamaktır. Açıldığı günden itibaren sosyal markete destek veren Kızılay Kayseri Şubesi'ne, Melikgazi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne ve Darülaceze Vakfı'na teşekkür ederiz.